Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Blox Fruits 2. denizde ne oluyor? Blox Fruits 2. denizde nasıl <clears throat> fragment kasılır, kazanılır, nasıl raid açılır bunu göstereceğim. Fragment kazanmak için zaten raid falan yapmanız yeterli. Yani, ve fragmentlerin başka şeyler de vardı. Şimdi kafanız karışmasın diye ilk şey söyleyeceğim. İlk olarak arkadaşlar geliyorsunuz. Buradan. Bu arada isterseniz 3. denizin, yani 3. deniz versiyonu da gelir. Basalım basalım basalım. Bakın buraya geliyorsunuz, bakın. Şurada şey adası var. <clears throat> Hot and Cold adası var. Hot and Cold'a gidiyorsunuz hemen. Hızlıca. Ben zaten hızlı yüzdüğüm için hemen gidelim. Az kaldı bile zaten. Oraya gidelim. Ben oraya gideyim, geliyorum.
A few moments later.
Arkadaşlar geldim. Ben arayı kestim. Rahat. Arayı kestim ben, yani buraya geldim süreci. Neyse. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya şifre girmeniz. Bu arada 3. devrede şifre girmenize gerek yok. Burada bir şifre var arkadaşlar. Burası size ilk geldiğinizde birazcık karışık gelebilir. Burası kırmızı, mavi, yeşil, mavi. Buraya kırmızı, mavi, yeşil, mavi yaptıktan sonra burada bir kapı açılıyor. Buradan içeri giriyorsunuz. Bakın yukarı çıkmanız gerekiyor. Hemen çıkalım. Çık, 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 çık. Heh, çıktım. Allah, düştüm. Buradaki sandıkları alabilirsiniz bu arada. Buradan iyi para gelir mi bilmiyorum ama 3 tane sandık var burada. Buradan geliyorsunuz. Bu arada öncesi 1100 level olmanız lazım en az. 1100 level en az 1100 level olmazsanız raid açamıyorsunuz. Tabii yanınızda bir arkadaşınız yoksa 1100 level, yani 1100 level ya da 1100 levelin üstü bir arkadaşınız yoksa buraya boşuna gelmeyin. Açamazsınız raid. Orada bir arkadaş geldi. Raid'i çağıracağım. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Şurada bakın items. Bakın items.
Items'tan geliyorsunuz arkadaşlar. Kötü bir meyve verin bu arada. Yani iyi bir meyve vermeyin. Boşuna iyi bir meyvenizi kaybetmiş olursunuz. Bakın bende en kötü çok var. Yani iki tane olduğu için bir tanesini şey açmak için kullanacağım. Raid açmak için kullanacağım. Bu adamla konuşuyorsunuz. Bakın Secret Raid. Arkadaşlar, benim önerim size Ice Raid açmanız. Çünkü oyundaki en kolay raid Ice Raid'i. Hemen burada 100 bin paraya satın alabiliyorsunuz ya da bir meyveyle trade edebiliyorsunuz. Ben meyveyle trade edeceğim. Gördüğünüz benim meyvemi aldı. Bana bir tane şöyle bir discard, ne olduğunu bilmediğim şeyi verdi işte. <laughs> Geliyorsunuz arkadaşlar. Bunu elinize almanıza gerek yok zaten. Elinize aldığınızda basılmıyorsunuz. Direkt buraya arkadaşlar tıklıyorsunuz buraya girip. Arkadaşlar zaten map yükleniyor falan diyor. Sonra gel görüyorsunuz. Geldik raid'e. Şimdi 3, 2, 1 diyecek, raid başlayacak. Ben raid'in sonuna geleyim, geliyorum.
1 hour later.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi raid'i bitirdim. Ve bana pin fragment verdi. Arkadaşlar, işte fragment kasmak ve raid açmak bu kadar kolay. Görüşürüz.